Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yapımı çok kolay ve çok lezzetli bir tatlı tarifi vereceğim. Benim en sevdiğim şerbetli tatlılardan biri bu. Siz de irmikli tatlıları seviyorsanız mutlaka bu tarifi deneyin diyorum. Yapımına hemen geçeceğim ama öncelikle yine hatırlatma olarak kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Yoğurma kabına oda sıcaklığında yumuşamış yarım paketten biraz fazla, yani 150 gram tereyağı ya da margarini alalım. Ben margarin kullandım. Evet, margarin ekledikten sonra 1 çay bardağı sıvı yağı, 1 adet yumurtayı, 1 çay bardağı toz şekeri de ekleyerek elimle biraz karıştırıyorum. 1 su bardağı dolusu irmiği ekliyorum ve yine aynı şekilde karıştırıyorum. Son olarak 1 paket vanilya, yarım paket kabartma tozu ve aldığı kadar da un ilave edeceğim. Ben toplamda 3 su bardağı un kullandım. Tabi her zaman söylüyorum, bu miktar değişebilir. Kullandığınız unun kalitesine göre, markasına göre azar azar kontrollü olarak ekleyin lütfen. Birazdan hamurun kıvamını gördüğünüzde unun miktarını da ayarlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabi önemli olan dediğim gibi kontrollü olarak unu ilave etmek. Ele yapışmayan, yumuşak, dağılmayan bir hamur oluncaya kadar yoğuracağım. Evet, hamurun gelmesi gereken kıvam bu. Şimdi bir parça kopartıyorum. Büyüklüğü çok önemli değil. Ve zemin üzerine alarak silindir hale getiriyorum. Çok fazla inceltmeyin. Bu kalınlıkta olması yeterli. Daha sonra bir miktar irmik serpiyorum ve hamuru irmiğe buluyorum. İrmiğe buladığım hamuru şimdi keserek parçalara ayıracağım. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Verev olarak da kesebilirsiniz. Ben şöyle göz kararı kare parçalara ayırıyorum ve yağlı kağıt serdiğim tepsiye yerleştiriyorum. Hamur bitene kadar aynı işlemi uygulayacağım.
Videonun bu kısmına kadar izlediyseniz yoruma herhangi bir emoji bırakırsanız ya da görüş ve önerilerinizi belirten herhangi bir cümle, kelime yazarak bana destek olursanız sevinirim. Bütün hamur bitti. Tepsiye yerleştirdim. Şimdi pişireceğim. Bu arada kareye benzememişler. Dikdörtgen <laughs> olmuşlar. Evet, fırını 175 dereceye ayarladım. İyice ısıttım. Isıttım fırına. Tepsiyi gönderiyorum ve hafif pembeleşinceye kadar pişiriyorum. Şimdi tatlının şerbetini hazırlayacağım. Fırından çıkardıktan sonra hazırlayın şerbeti. Çünkü tatlının soğuk, şerbetin sıcak olması gerekiyor. Evet, tencereye 2,5 su bardağı toz şekeri ve 3 su bardağı suyu alıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra içine birkaç damla limon damlası sıkıyorum. Ve toplamda 15 dakika kadar kaynatmam yeterli. Fırından çıkardıktan sonra tamamen soğumaya bırakmıştım. Şerbetin de ilk sıcaklığı geçti. Yani ilk sıcaklığı geçmesi ne demek? Ocağın altını kapattıktan sonra bir 5 dakika kadar bekletmek demek oluyor. Tatlı soğuk, şerbet sıcak olacak şekilde şerbeti döküyorum ve iyice çekmesi için en az 2 saat kadar bekletiyorum. Üzerine bir tepsi daha kapatırsanız bu şekilde şerbetini daha güzel çekecektir. Şerbetini iyice çekmiş olan tatlımın üzerine şimdi toz antep fıstığı ve kesmiş olduğum portakal kabuklarını yerleştiriyorum. Tabii ki sade olarak da kalabilir ya da ceviz, fındık, fıstık, badem dilediğinizi kullanabilirsiniz. Evet, bunun başının kel olduğunu şimdi görebildim.
Evet, şimdi hemen servis tabağına alarak size kıvamını da göstereceğim.
Al bunları, cehennemin dibine git. Bir daha da buralarda görmeyeyim seni. Param bitti mi gelirim. O kadar ucuza kurtulamazsın elimden. Haddini bil, kimle konuşuyorsun hayvan? Biliyorum, sayemde yaşıyorsun. Bir ihbar etsem salındırırlar seni. O zaman seni de yaşatırlar mı sanıyorsun? İkimiz de yaşayalım.
Evet, gördüğünüz gibi şerbetini de çok güzel bir şekilde çekmiş. Ağızda dağılan nefis bir şerbetli tatlı. İsterseniz iftar için yapın, isterseniz bayram için yapın. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Denerseniz de yorum bölümüne olumlu olumsuz dönüşlerinizi bekliyorum mutlaka. Videom da bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yan tarafındaki zil işaretini tıklarsanız, yani bildirimleri açarsanız da yeni videolarımdan hemen haberiniz olur. Şimdilik hoşça kalın. Başka videolarda ve tariflerde görüşmek üzere.